Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aleyna. Ee, başlıktan da anlayacağınız üzere bugün Erasmus vizesi hakkında konuşacağım. Ben Almanya'ya Erasmus'a gideceğim Nisan ayında. Bu nedenle e, Almanya'ya Erasmus'a gidecek öğrencilere e, vize aşamasında yardımcı olabileceğimi düşündüğüm bir video çekiyorum. Açıkçası çünkü ben e, belgelerimi hazırlarken çok fazla bilgi, bilgi bulamadım. Daha doğrusu video bulamadım. Buldum ama güncel değillerdi. Her sene konsolosluk istedikleri şeyleri değiştiriyor. O nedenle güncellik önemli. Ee, o yüzden çok fazla eski videoları da izlemek istemedim. Verip de yapamıyorsunuz o işi ya da konsolos, konsolosluktan randevu alamıyorsunuz. Bir aracı kurum var, resmi aracı kurum İDATA. İDATA'dan randevu oluşturmanız gerekiyor ve belgelerinizi İDATA'ya teslim etmeniz gerekiyor. Onlar da sizin belgelerinizi konsolosluğa teslim ediyorlar. Ee, ama şöyle önemli bir şey var. Turist vizesi kesinlikle almamalısınız. Eğer ki şimdi biz gideceğimiz zaman altı ay kadar, yani üç aydan fazla kalacağımız için Erasmus öğrencileri kesinlikle turistik vize almamalılar. Ee, bizim başvuru yapmamız gereken e, vize türü ulusal vize. Ulusal vize başvurusu için randevuyu İDATA'dan almanız gerekiyor. Ama şöyle önemli bir şey var ki ben bunun sıkıntısını hala yaşıyorum. Ben e, Şubat ayının başında randevu başvurusunda bulunmuştum internet üzerinden İDATA'ya. Bana bir aydan bile sonraya randevu verdiler. Bu hiç bu beklediğim bir şey değildi. Benim biletim e, bir Nisan'da. Bana verdikleri tarih yirmi dört Mart. E, bu nedenle gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. E, bir ay ya da bir buçuk ay kadar sonraya size randevu veriyorlar. O nedenle iyi hesaplamanız gerekiyor. Ben bunu hesaplayamadım. Bilgim yoktu, deneyimim yoktu. Daha erken başvurun. Vizenizi daha erken almaya çalışın. Ne kadar erken alabiliyorsanız o kadar avantajlısınız kesinlikle. Yani ben şu anda yirmi dört Mart'a kadar beklemek zorundayım. Tüm belgelerim hazır. Ee, belgelere geçeyim. Size belgelerden bahsedeyim biraz. Nelere ihtiyacınız var? Konsolosluk bizden neler istiyor? Biraz bunlardan bahsedeyim. Ee, iki adet başvuru formuna ihtiyacınız var. Zaten İDATA size bir mail yolluyor. Bu mailde otuz dört F genelde adı Erasmus öğrencileri için. Bu P D F, otuz dört F P D F'inde zaten ihtiyacınız olan tüm belgeleri bulabileceksiniz. İlk başta bir sizden başvuru formu istiyor. Bu başvuru formu online yapabilirsiniz. Linki var zaten. Tıklayınca direkt açılıyor. Sizinle ilgili genel bilgiler, nerede kalacaksınız, neden gidiyorsunuz, işte sizin pasaport bilgileriniz gibi genel kolay bilgileri içeren bir başvuru formu. Ayrıca çıktı da alabilirsiniz. Bir tane de çıktı almanız için bir yer var ama bence online doldurmak daha pratik.
E, bunun çıktısını istiyorlar sizden vize başvurunuza götürmeniz için. Ayrıca bazı notlar aldım, o nedenle buraya bakıyorum. E, pasaportunuzu tabii ki götürmeniz gerekiyor ve pasaport fotokopinizi götürmeniz gerekiyor iki adet. iki adet vesikalık resim istiyorlar. Biyometrik resim istiyorlar. E, bunların ebatı önemli. E, biyometrik resimlerinizin ebatı otuz beş kırk beş milimetre e, ebatında olması gerekiyor ve ay, altı aydan eski olmaması gerekiyor. Onun haricinde çok önemli, karşı kurumdan aldığınız kabul belgenizi götürmeniz gerekiyor. Yine iki adet fotokopisini istiyorlar. Aynı zamanda Türkiye'deki okulunuzdan aldığınız belgeyi de istiyorlar. Ben Ege Üniversitesi'nde okuyorum. Ege Üniversitesi bana bir kağıt yazdı. İngilizce bir şekilde tabii ki konsolosluğa gideceği için. İşte öğrencimiz Aleyna şu şu tarihlerde e, Passau Üniversitesi'nde olacak e, gibisinden resmi bir yazı. Bana tabii ki burs yazısı da yazdı. E, bazı eğer hibeliyseniz e, bunu okulunuzdan almanız gerekiyor. Ne kadar hibe alacağınıza dair bir yazı. Benim hibe miktarım üç bin euro. Okulum bana şöyle bir yazı yazdı. İşte Aleyna şu şu tarihlerde bir Nisan otuz Eylül arasında şu şu okula gidecek. Alacağı hibe miktarı üç bin euro. Bunu yazdım. Neden? Çünkü Almanya bizden şöyle bir şey istiyor. Ben altı ay kalacağım. E, kabul mektubundaki tarihler bir Nisan otuz Eylül. E, şöyle bir şey istiyor. Bir ay boyunca senin cebinde sekiz yüz altmış bir euro olması gerekiyor. Her ay sekiz yüz altmış bir, sekiz yüz altmış bir, sekiz yüz altmış bir. Her ay senin bütçen bir aylık en az sekiz yüz altmış bir euro olmalı diyor. Ama bana verilen burs üç bin euro. üç bin euroyu altıya böldüğümüzde aylık beş yüz euro yapıyor. Benim üç yüz altmış bir euro bir ay için eksiğim kalmış oluyor. Yani üç yüz altmış bir çarpı altı yaparak eksik kalan tutarı bloke hesap açarak bu bloke hesaba yatırmam gerekiyor. Bu önemli bir kısım. Bunu kesinlikle can kulağıyla dinleyin bence. Çünkü bloke hesap açma kısmı gerçekten benim e, en çok odaklandığım ve zorlandığım kısımlardan biri olabilir belge toplarken. Expatrio kullanarak ben bloke hesabımı açtım. Dediğim gibi üç yüz altmış bir çarpı altı yaparak oradaki gerekli tutarı Expatrio'ya yatırdım. Expatrio nedir? Expatrio sizin bloke hesap açmanızı yardımcı olacak, sağlayacak site. Expatrio ile ilgili bir video daha çekebilirim. Eğer istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü bir tık daha karmaşık, aşamalı olarak sadece Expatrio'dan bahsettiğim bir videoda çekebilirim eğer dilerseniz veya sorularınız varsa muhakkak yorumlarda sorabilirsiniz. Expatrio'ya üye oluyorsunuz. E, belirtiyorsunuz ben exchange student'ım, e, altı aylık, e, üç yüz altmış bir euro açığım kalıyor. altı, altı çarpı üç yüz altmış bir olarak parayı getiriyorsunuz. Tabii ki onlar da sizden komisyon alıyor. E, ama şöyle bir şey var. Bir de yüz euro da e, döviz kuru çok dalgalı olduğu için bir sıkıntı yaşamamanız adına da bir yüz euro daha alıyorlar. Yani ortalama bir yüz elli euro sizden ekstra alıyorlar. Bu son dediğim yüz euroyu da e, size bu altı ayın sonunda geri iade ediyorlar. Girdiğinizde siteye ne kadar aldıklarını görebilirsiniz. Gayet açık bir şekilde ne aldıkları, ne için aldıkları yazıyor. Ben Açtım, parayı yatırdım. Cuma günü yatırdım. Cuma öğlendi. Cumartesi pazar geri araya. Pazartesi sabah uyandığımda bloke hesabım açılmıştı. Ama bazı insanların üç dört gün sürdüğü de oluyor. Ben Ziraat Bankası'ndan Swift yaparak Expatrio'ya yolladım. Sanırım bankadan bankaya değişiyor. Ziraat Bankası kullananlar için şöyle söyleyebilirim. Cuma öğlen yolladım. Pazartesi açılmıştı hesabım. Hesabınız açıldıktan sonra zaten size bir P D F yolluyorlar. Bu P D F'i vize için kullanıyorsunuz. P D F altı, altı numaralı P D F gibi bir şeydi. Onu e, indirdiğiniz zaman size böyle bir P D F çıkıyor. İngilizce ve Almanca yazılı olarak bunu veriyorsunuz konsolosluğa, daha doğrusu İDATA'ya. Onlar zaten konsolosluğa götürüyor. Yani gittiğinizde de, Almanya'ya gittiğinizde de oradaki bir Alman bankasıyla eşleştirme yapacaksınız. O aşamaya ben henüz daha gelmedim ama Almanya'ya gittiğimde o aşamayla ilgili de bir video çekmek istiyorum. Nasıl yapacağınıza, hangi bankalarla eşleştirebileceğinize dair Expatrio'nun anlaşmalı olduğu bazı Alman bankaları var. Onlara bakacağız. Ben hangisiyle eşleştirirsem size zaten bunu söylerim. Expatrio kodu bu arada aşağıda açıklama kısmında benim Expatrio kodum var. Onu kullanabilirsiniz e, bloke hesap açarken. Benim anlatacaklarım bu kadar. E, istenilen belgeler bunlar. Ama bazı arkadaşlarım transkript ve öğrenci belgesi de vermişler. otuz dört F belgesinde bunlar yazmıyor aslında ama e, yine de almış İDATA bu belgeleri. Yine ekstra olarak siz de bunları koyabilirsiniz. Eğer uçak biletiniz varsa onu da koyabilirsiniz. Yani bu tip ekstra belgeleri de alıyorlar sanırım ama dediğim gibi otuz dört F belgesinde yazmıyor. Videoyu aa, yeniden çekiyorum. Şu an ertesi gündeyiz. Çünkü bir tane belgeyi unutmuşum size söylemeyi. Gerçekten önemli bir belge. A T on bir belgesi. Bu sizin Almanya'daki sigortanız oluyor bu belge. Bunu söylemeyi nasıl unuttum bilmiyorum. O yüzden yeniden çekiyorum videoyu. Şimdi şöyle bir şey var. A T on birde almanız gerekiyor vize başvurusunda ve Almanya'daki sigortanız için tabii ki de. S G K kurumuna gidiyorsunuz. Hangi ilde yaşıyorsanız oradan A T on bir belgenizi alıyorsunuz. Ben babam üzerinden bakıldığım için babamın bilgilerini verdim. Okuldan kabul mektubumu verdim. Ege Üniversitesi'nin yazdığı bir yazı vardı. Onu verdim. Bana ücretsiz bir şekilde altı aylık A T on bir belgemi verdiler. Çünkü okulum altı ay sürüyor. beş aysa beş ay veriyorlar. Zaten soruyorlar size. Ee, bazı arkadaşlarımın babası Bağkurluydu. Mesela onlara altı aylık vermediler. iki aylık mı, üç aylık mı tam emin değilim ama daha kısa, kısa süreli bir A T on bir belgesi verdiler. Onların iki aysa iki ayda bir gidip yeniletmesi gerekiyor mesela. Ya da babanız üzerinden bakılmıyorsanız ya da babanız sigortalı değilse gidip özel bir sigorta firmasıyla anlaşmanız gerekiyor. O sigorta firmasına para vermeniz gerekiyor. altı aylık sizin Almanya'daki sigortanızı karşılaması için. Özel sigorta olayına çok hakim değilim ama araştırabilirsiniz. Sadece bilginiz olsun diye söylüyorum. Yani en azından önceden araştırın ve bir an önce halletmeye bakın diye. Anlatacaklarım bu kadardı. Ee, eğer ki sorularınız varsa yorumlarda buluşabiliriz. Yorumlarda e, sorabilirsiniz sorularınızı. Hepsini yanıtlarım seve seve.
Çünkü gerçekten zorlu bir süreç, karışık bir süreç ve e, benim de çok yardıma ihtiyacım oldu ve size de yardım etmek isterim açıkçası. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir. Bu bilgileri kullanırsınız umarım. Dediğim gibi sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı kanalıma unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Vizemin ne kadar sürede çıktığını da size bir sonraki videolarda söylerim. Almanya'da görüşürüz. Ee, Almanya'daki Erasmus sürecimden bahsederim. Yani güzel videolar bence bizi bekliyor. Hoşça kalın.